Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Avukat Koray Dindar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben kendim İstanbul Kültür Üniversitesi mezunuyum. 2016 yılında mesleğe başladım. Yaklaşık 8 yıldır avukatlık faaliyeti devam etmekteyim. Tekirdağ Çorlu ilçesinde kendimize ait büromuz var. Serbest avukatlık olarak hizmet ediyoruz. Tabii bunun yanında üniversitede de ders veriyorum. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde hukuk alanında derslere girmekteyim. Yüksek lisansımı yine İstanbul Kültür Üniversitesi Ticaret Hukuku alanında gerçekleştirdim. Doktoramı da Dublin Üniversitesi'nde gerçekleştirdim. Gürcistan'da Amerikan menşeli eğitimimizi tamamladık. Şu anda da doktor avukat olarak mesleğimizi icra ediyoruz.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki daha çok ne tarz davalara bakıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii kendim şirketler hukuku, özellikle ticaret hukuku, iş mahkemeleri ve ceza davaları. Yani ceza davalarını aslında çok fazla tercih etmiyoruz ama hani daha önce ilgilendiğimiz dosyalar gereği bize ulaşanlara yardımcı oluyoruz. Asıl faaliyet konumuz tabii ticaret hukuku ve şirketler hukuku. Bulunduğumuz yerde Tekirdağ Çorlu ilçesi olduğu için organize sanayi bölgelerinin yoğun olduğu bir yer. O yüzden daha çok fabrikalara ve şirketlere danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Evet, önemli bir merkez gerçekten bulunduğunuz yer. Birçok büyük firma var, fabrika var, iş hukuku ön planda.
Evet.
Peki sizin avukat olmaya ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Ya açıkçası kendim adalete hani önem veren biriyim. Yani hakkaniyet özellikle hani benim için olmazsa olmaz. Hani en basitinden hani bir kardeşler arası bile hukuk hani bazen gerekebiliyor açıkçası, eşitlik anlamında vesaire.
Doğru.
O açıdan hani örnek aldığım avukatlar vardı. Hani meslekte ilerleyen hukukçu, daha doğrusu sadece avukatla sınırlı tutmamak lazım bunu. Hani akademisyenler vesaire. O açıdan kendimi hani hukuk fakültesini okuyup hani avukat olarak hani ilerletmemde fayda göreceğimi düşünerekten hukuk fakültesini tercih etmiş bulundum.
Çok önemli bir misyon gerçekten. Kişilerin özgürlüklerini kazanmalarını veyahut da maddi haklarını elde etmelerini sağlıyorsunuz. Bu aynı zamanda böyle bir manevi tatmin de sağlıyor, değil mi? Hayatlara dokunmak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani insanların aslında bir yandan da yoldaşı oluyoruz. Yani sadece işte dilekçe yazıp duruşmalarda onları temsil etmek değil. Tabii bu zaten bizim asli görevimiz. Onun dışında insanların aslında hani başlangıçtan sonuna kadar o yaşadığı psikolojik sorunlar veya işte davalı olduğu karşı tarafla ilgili yaşadığı problemlerin hepsinden birebir çözüm üretmeye çalışıyoruz. O yönden de bir yandan da öfke ve kriz kontrolüne de sahip olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok önemli.
O konuda da özellikle hukuk fakültelerinde daha fazla ders verilmesi gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Çünkü bunun bir psikolojik boyutu da var çünkü.
Kesinlikle yani o psikolojik boyut zaten hani biraz mesleki olarak bizi hani yıpratan bir şey diyebiliriz tırnak içerisinde.
Doğru. Maalesef bir baskı olabiliyor.
Evet, olabiliyor. Yani o ikili ilişkileri iyi yürütmek gerekiyor gerçekten.
Değil mi?
Yani mahkemenin hakimiyle işte vatandaş arasındaki o köprü vazifesini daha doğru yönetebilmek adına o hani ikili ilişkilere daha çok önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hukuk fakültesini tercih edecek olan genç adaylar varsa da buradan onlara o şekilde mesaj vermiş olalım.
Doğru. Sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
Benim şöyle aslında ben kendim daha çok dediğim gibi yani iş davaları ve ticari davalar. Hani aynı zamanda bu konularda da arabuluculuk da zorunlu hale geldi. O belki başka bir program konusu olabilir. Hani benim mesleki olarak hani kişisel ilişkilerim bazında ben hani 7 yıl aşkın süredir büromuzda kendim çalışıyorum. Yanımızda çalışan bir personelimiz var, büro personeli. O daimi olarak bizimle beraber. Hani gelen işte stajyer avukatlarımız ve avukat çalışanlarımız oldu. Onun dışında hani kendim yürüttüğüm için mesleğimi, insan ilişkilerimi de aslında ben hani mesleğe başladığımda geliştirmiş oldum. Yani avukatlığın bana en çok ne faydası oldu derseniz aslında kendimi tanıma ve insanlarla ilişkilerimi geliştirme anlamında gerçekten bir faydası oldu. O şekilde özetleyebilirim.
Harika. Peki geleceğe dair hem hukuk büronuzun hem sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii kendim şu anda zaten hani doktoramı da tamamladığım için uzman hani ticaret hukuku alanında eğitim veriyorum uzman olarak. İleriye doğru şu anda üniversitede hani serbest öğretim elemanı olaraktan dışarıdan sözleşmeli akademisyen olarak derslere giriyorum. Doçentlik hani unvanını aldıktan sonra üniversitede akademik kariyerime devam edip şu anda da zaten makale tarzı akademik çalışmalarımız devam ediyor. Araştırmalarımız vesaire. Dergilerde işte yayınlanan bilimsel yazılarımız vesaire oluyor. Yani kendimi daha çok akademik anlamda ilerletip hani mümkünse işte profesörlüğe ulaşıp o şekilde kitap yazıp vesaire hani bilim dünyasına katkıda bulunmayı planlıyorum.
Ne güzel, hedeflerinize ulaşmanızı diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki genel olarak düşünürseniz kimler hukuk alanında başarılı olabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Yani bir defa ikna kabiliyeti olması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani insan ilişkilerine çok önem veren biri olması gerekiyor. Bir de okumaktan sıkılmamak gerekiyor. En önemlisi o galiba. Yani sürekli kesinlikle evet.
Mevzuat değişiyor. Hı.
Yani o dinamiğe ayak uydurmak gerekiyor.
Onun
Etkin iletişimde iyi dinleyici olmak da önemli değil mi? Beklenti nedir? Sorunun ne olduğunu anlamak çözmenin yarısıdır denir.
evet. Kesinlikle öyle. Yani bir kişi size bir konusunu, bir davasını anlattığı zaman onun bir defa mahremiyet sınırları içerisinde kalması gerektiğini bilmek gerekiyor. Hani sır olarak, daha doğrusu müvekkil sırrı olarak onu almak gerekiyor.
Kendi aranızda, değil mi?
Kendi aramızda. Sadece mahkeme nezdinde hangisinin hani daha doğru olarak mahkemeye yansıtılması gerekiyorsa onu aslında sunmak gerekiyor. Yani müvekkilimizin lehine ve aleyhine durumları iyi analiz etmek gerekiyor. Tabii bunun öncesinde de insanlarla olan iletişim, yani en büyük etken aslında iletişim oluyor burada yine.
Hı hı.
İkna kabiliyeti, çözüm odaklı olma, okumaktan sıkılmama, hani bunları sayabilirim.
Kesinlikle. Tabii analitik bakış açısı çok önemli değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü bazen detaylarda gizli çözüm değil mi?
Evet, yani
İyi bağlantı, çapraz sorgu, bunlar çok önemli.
kesinlikle. Yani o kanunun satır aralarındaki boşlukları iyi yakalayabilmeniz gerekiyor.
Hı hı. Bulmak, evet.
Bunun için de aslında bol bol kitap okumak gerekiyor aslında. Yani okuduğumuzu anlamak, güzel bir şekilde, doğru bir şekilde yorumlayabilmek.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunlar önemli. Yani bugün bir mahkemede duruşmaya gittiğimizde bile mesela birisi kendisi anlattığında onu hakim mesela dinliyor aralıksız yarım saat, belki bir saatten fazla da sürebiliyor bu. Sonrasında her şeyi kendi zihninden yazdırabiliyor zapta. Aslında bir hukukçu olmanın da belki de temel taşlarından biri de karşımızdakinin dediğini doğru bir şekilde anlayabilmek ve hukuki zemine bunu doğru yansıtabilmek olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Son derece önemli. Ama hukukta de jure ve de facto var değil mi? Yazılan ve uygulanan bazen farklı olabiliyor. Yani bunu da iyi kavramak önemli.
Kesinlikle. Evet, yani kanunda yazılan her zaman direkt doğru bir şekilde yani yansıtılmayabiliyor. Örf ve adet hukukumuz da var bizim malum.
Hı.
Hani bizim mesela medeni kanunumuzdan örnek vereceğim. İsviçre'den alındığı için oradaki mesela yaşam tarzı ile bizim yaşam tarzımız çok farklı malum.
Hı hı. Farklı. Hı hı.
O yüzden direkt kanunda yazılanlarla sosyal hayattaki hayatın olağan akışına uygun durumlarla bazen karşılaşmayabiliyoruz.
Hı hı.
Onlara da işte emsal dediğimiz Yargıtay içtihatları, işte emsal kararlarla, daha önce böyle bir olay hani denk gelen mahkemelerin verdiği kararlarla diyelim, boşluklar dolduruluyor.
Hı hı. Evet. Zorlayıcı tarafları var mı mesleğin?
Elbette yani her mesleğin zorlayıcı tarafları var.
Doğru.
Avukatlığın da elbette öyle.
Biraz fazla yoğun değil mi?
Evet. Yani yoğun hani iletişim sürekli kurmak gerekiyor. İşte ulaşım <laughs> kesinlikle yani duruşmalarda şimdi e-duruşma sistemi geldiği için biraz daha rahatız o konuda.
Ulaşılabilir olmanız lazım. Biraz beklentiler yüksek değil mi?
Ama tabii ki yine iletişim anlamında vesaire telefonlarımız sürekli meşgul durumda yani genel olarak.
Kesinlikle. Hı hı. E-duruşmayı anlatır mısınız biraz?
Hukuk mahkemeleri nezdinde bilgisayardan kamera yoluyla bağlanabildiğimiz duruşmalar oluyor.
Hı hı.
Öncesinde talep etmemiz gerekiyor onu.
Sistemden hani kabul edildiği zaman mahkeme tarafından o şekilde katılabiliyoruz. Yani ceza mahkemelerinde asli yani tarafların katılması gerektiği için biz hani vekil olarak bizzat bulunmamız gerekiyor. Ama hukuk mahkemeleri nezdinde online bir şekilde hani bir Zoom toplantısı gibi düşünülebilir bu. E-duruşma diyeyim, elektronik duruşma yoluyla da katılım sağlanabiliyor.
Bu çok kolaylaştırıyor, değil mi? Hele İstanbul gibi büyük ve kalabalık bir şehirde trafiğin çok yoğun olduğu.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle. Yani hem mahkemenin yükünü hafifletme anlamında hem avukatların iş yükünü azaltma anlamında ehemmiyetli olduğunu kanaatindeyim.
Dolayısıyla her tip davada olabiliyor mu? Belli davalarda mı oluyor bu e-duruşma?
Yani aslında biliyorsunuz hukuk sistemimiz kamu hukuku ve özel hukuk diye ayrılıyor. Benim uzman olduğum alan mesela özel hukuk, ticaret hukuku, şirketler hukuku. Kamu hukuku da daha çok ceza ve idare davaları ilgilendirir, vergi mahkemeleri vesaire. Bu bahsettiğim alan özel hukukun içerisindeki hukuk mahkemeleri nezdinde yürütülen yargılamalarda geçerli bir uygulama.
Ama çok pratik bir şey, değil mi?
Kesinlikle.
Ne kadar zamandır var bu?
Bu yaklaşık bir yıldır olacak. Evet.
Güzel, gayet güzel.
Evet.
Gerçekten yani bu e-devletten takip de iyi bir avantaj sağladı insanlara, değil mi?
Evet.
Kararlara ulaşabiliyorlar e-devletten.
Tabii yani şeffaflık ilkesi gereği yargılamadaki ilkelerden en önemli ilkelerden biri bu aslında. Hani insanların ulaşılabilir yani adalete erişiminin mümkün olması anlamında ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle adaletin tesis edilmesi için, değil mi?
Uya vatandaş. Evet.
Ne gerekiyorsa.
Evet, evet. Yani yargılamalarda avukata ulaşım vesaire bir de bunun tabii ekonomik boyutu var.
Tabii, kesinlikle.
Hani bunu yadsıyamayız.
Herkes karşılayamıyor.
Evet, o anlamda hani ben gerçekten gerekli olduğunu düşünenlerdenim.
Kesinlikle. Ve şeffaflık konusu da önemli, değil mi?
Kesinlikle evet.
Yani bu ulaşılabilir olma, kararlara ulaşma, bu vatandaşa çok güzel imkanlar sunuyor.
Evet, yani en azından vatandaş şunu diyebiliyor. Avukatım duruşmaya girmiş. Evet, buradaki duruşma saati bugün bu tarihli saatte örnek veriyorum. Deyip oradan bir yandan kontrol mekanizması olarak hizmet veriyor. Hem de insanlar önden bilgi alma anlamında oradan yararlanabiliyorlar.
Kesinlikle. Koray Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Ya öncelikle bana kanalınızda ve programınızda yer verdiğiniz için size teşekkür ediyorum Nesrin Hanım.
Rica ederiz.
Onun dışında benim hani özellikle genç hukukçu olma adayı olan kardeşlerimize önerim bol bol kitap okusunlar. Hani bol bol araştırsınlar. Araştırmayı sevmeleri gerekiyor gerçekten. Bir de hani mesleğe başladıktan sonra da hani sadece düz avukat olarak değil, kendini akademik anlamda da geliştirmelerini ben öneriyorum. Onun çünkü ben çok faydasını görüyorum.
O anlamda hani hakimlerle ilişkiler veya işte bir üniversite hocası ile ilişkiler hani mesela mütalaa anlamında vesaire dosyadaki hani bakış açınız ve ağırlığınız daha farklı olabiliyor. O anlamda.
Kesinlikle ayrı bir vizyon, ayrı bir perspektif katıyor ve donanım sahibi bir insan olmanızı sağlıyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet. Yani mesleki kariyer anlamında akademik kariyere de önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Avukat Koray Dindar idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.